Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeyi inceliyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir güncelleme geldi. Ben sürpriz kutuları daha önceden gittiğimden dolayı bana sürpriz kutular vermişti. Onlar var bir de. Evet, açıyorum şöyle. Biraz geç geldi, özür dilerim video. Vaktim olmuyordu o yüzden. Neyse, ben hediyelerimi almaktan başlayayım şöyle koşayım. Ee, arkadaşlar yeni etkinlikler geldi bir de. Bana bakın, bir tane şey göstereceğim. Bana şu karakter çıktı o V S kutusundan. Ee, bence çok güzel bir karakter. Bir de satılmıyor. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Evet. Neyse, yeni etkinliklere bakacağım. Evet. Yeni etkinliklere bakıyorum. Evet. Evet. Bitki istilası diye bir tane şey gelmiş. Böyle bir kaykay. Evet. Şöyle bir kaykay açacaksınız bunu oynadığınızda. Bir de şöyle bir etkinlik gelmiş. Ben bunu oynamadım oha. Nasıl olur neyse. Bir de şöyle bir karakterimiz var. Ne? Evet, böyle bir karakter var. İsmi Rani'ymiş. Ee, bunun ismine bakalım. Bunun ismi Stella. Kazanmak için yere basma görevi. Alevli yani. Evet, başka bir tane şey gelmemiş. Şimdi size mağazaya giriyorum. E, mağazada size yeni gelenleri de göstereceğim. Bu galiba yeni gelmişti. Bekleyin bekleyin. Yanlışlıkla tıkladım ya. Bakın şu şanslı sıçrama paketi yeni geldi galiba. Bu da galiba oyuna hazır paketi. Bu neymiş? Ücretsiz. Ücretsiz. Ne kadar da güzel. Ücretsiz veriyorlar arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bunu açtıktan sonra şu hem şu karakteri açıyorsunuz. Vivienne. Bu da Cleo. Çok güzelmiş. Evet, bir de şöyle bir tane geldi. iki yüz anahtara. Böyle bir paketimiz var. Viking paketi. Yani buna az önce baktım. Ay, yine yanlışlıkla tıkladım. Neyse.
Ramazan bayramı paketi, bunu da alabilirsiniz. Neyse, ücretsiz, ücretsiz günlük hediyemi açayım ilk olarak. Mumbai güncellemesi. Mumbai verdi. Evet, takviyeler ne ya? Teklifler, evet. Tekliflere girdiğimizde Holly kıyafeti diye bir tane e, elbise galiba karakter, evet. Holly kıyafeti diyor. Evet, karakterin bir e, kıyafeti. E, bunu da bunu almaya yetmiyor benim kredilerim. E, bu resmi alamıyorum. Evet. Bir de şöyle elli anahtarı satıran Rocky yazan bir resim var. Alya böyle bir karakter. Şurada da böyle Alya'nın aynısı Mumbai sörfçü. Evet, bununla paket teklifi var. Gerçek parayla isterseniz alabilirsiniz. Rani de var. Bu da Stella. Efektlerine bakın şöyle. Bakın böyle bir uçurttu. Böyleymiş bunun efekti. Bu da şarkı çalıyor galiba. Evet. Böyle bir de kaykay var. Bu robot ya bana çıkan karakter. Arkadaşlar bu kaykayı ben almıştım. Seçeyim, hatta sizinle oynayıp göstereceğim arkadaşlar. Ee, az önce gösterdim bu ikisini. Evet arkadaşlar, bunu da alabilirsiniz. Ray diye. Bunun gerçek parayla satılanı var galiba, öyle diye duymuştum. Bunu alabilirsiniz. Pink Punk kıyafeti. Evet, bu Callum diye bir karakter galiba. Kıyafeti. Bu karakter Callum, ismi Callum. Ama Pink Punk kıyafeti olan hali galiba. Bu Bruno. Rakipler tayfası kıyafeti galiba. Evet, öyle yazıyor. Evet, az önce gösterdiğim gibi alabilirsiniz bundan da. Bir de Alfie diye bir karakterin kostümü, yani kıyafeti geldi. Karrem diye bir tane karakter de var. Evet, Coco diye bir karakter vardı galiba ya. Yoktu mu? Hatırlayamadım ama Coco diye bir karakter var. Parisli sörfçüymüş. Hostes kıyafeti varmış Mayako'nun. Vay neymiş ismi bunun? Angelisli sörfçü. Bu da galiba taşlı. Arkadaşlar bu galiba tatil yapan bir adam. Aloha kıyafeti demiş.
Dylan'mış ismi. Rudy Rascal. Evet arkadaşlar, bir tane film vardı. Oyuncak hikayesi vardı arkadaşlar. O filmin karakterine benziyor. Alabilirsiniz. Bu gayet başarılı. Alabiliyor muyum bakayım? Aldım. Bu videoda bir şey almazsak olmaz. Evet. Rudy Rascal arkadaşlar. O zaman bir karakterimize bakalım. Şunu alalım. Karakterimiz böyle. Bende olan karakterleri kalp atıyorum ki kolayca bulayım, yoksa işte bende var mı yok mu diye iki saat bakıyorum işaretine. Evet arkadaşlar, Rudy Rascal böyle. Animasyonlarını göstereyim ben size. Böyle. Evet. Bir de ben size karakterlerimi, bazı karakterler aldım. Onları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar ben Sky diye bir karakter aldım. Bu karakteri göstermiştim. Evet, neyse. Ben bu hostesi de aldım, Olivia'yı. Bunun kostüm gelmişti galiba. Yok. Gelseydi kenarında işaret çıkardı oraya. Bir de eskiden verilen kıyafetler. Bunları da al, almışsınızdır. İnşallah almışsınızdır yani. Güzel kıyafetler. Evet arkadaşlar, bu kostüm ne? Anlamadım. Bir de aa, burada gösteriyorlar. Ben buradan göstereyim size. Vivienne diye bir karakter var. Taina, Cleo ve Zuri. Zuri. Aynı karakterin kostümünü neden buraya koyuyorlar peki? Onu hiç anlamıyorum. Zombie Jake. Wayne vardı galiba. Bu vardı galiba. Tony bile var. Bu var. Bu vardı. Bu vardı. Gerçekten vardı yani. San Arkadaşlar bunun aynısı gibi bir şey. Buna da böyle. İkisinin de ismi bile aynı. Bu Pekinli sörfçüymüş. Bu da Spot kıyafetiymiş. Rosa Meksikalı sörfçü. Fok kıyafeti.
Rosa Fok kıyafeti. Roberto Romalı sörfçüymüş. Evet, fan kıyafeti var bir de onun. Rex'miş bu. İsmi Rex. Burada da Rex. Burada Las Vegas'lı sörfçü. Burada Win kıyafeti. Olivia'nın bir de skate kıyafeti var. Non Bang Bangkoklu sörfçüymüş. Noon. Bu çok güzel karakter bu arada. Saçlarına baksanıza. Harika. Bir de böyle bir tane şey gelmiş. Bunu da alabilirsiniz. Yunan sörfçüsüymüş. Nikos ismi. Nikos'un böyle, bir de böyle hali var. Nick'in Miami'li sörfçü hali. Nick'in speed kıyafeti var bir de. Mina Seul'lu sörfçüymüş. Mina'nın yine yine Robo kıyafeti var bir böyle. Mina'nın bu kıyafetini çok sevdim. Çok güzelmiş. Pop kıyafetiymiş şimdi. Aslında güzel olmuş karakterlerden ayrı ayrı olarak böyle kostümlerin satılması. Çünkü karakteri almadan alamıyorduk o kostümleri. Daha iyi olmuş bence. Bir de Mike'ın Hobble kıyafeti var. Transilvanlı sörfçüymüş. Venedikli sörfçü Marco bu. Marco'nun mask kıyafeti var. Noble kıyafeti. Kim'in Sindenli sörfçü. Bayağı bir karakter var ya. Ben bunları nasıl göstereyim? Bir de Kim'in Dive kıyafeti var. Jolien Florist kıyafetiymiş. Jai Mumbai'li sörfçü. Bu çok güzelmiş ya. Jasmine yazıyor. Kareli sörfçü. Safari kıyafeti. Londralı sörfçü. Hawaii sörfçü. Ve Tokyo, Tokyolu sörfçü. Ve Harumi Meow kıyafeti. Harumi'nin bir de şöylesi var. Edison Sao Paulo'lu sörfçü. Edison Urban kıyafeti. Nev Orbanlı Orleans'ı kıyafeti. Trick kıyafeti. Art kıyafeti yani çizim kıyafeti. Kalp yapmış, ne kadar da güzel. Animasyonu böyleydi. Coco bu Jester kıyafeti. Bu vardı. Evet, bu da vardı. Bunları göstermiştim. Amira'yı görmedim. Genie. Genie kıyafeti. Bismaya vardı. Evet, bunlar var. Bu yoktu. Prens K. Prince K.
Shrek kıyafeti. Yanlış okumuş olabilirim. Evet, Shine kıyafeti onun. Bu vardı zaten. Evet, bu yoktu galiba. Evet, yoktu. Poş kıyafeti. Çil kıyafeti. Rasta kıyafeti. Gold kıyafeti, yani em, kızıl kıyafeti, yani nasıl söylesem. Çekirdek tayfa vardı. Bu vardı, bu da vardı. Bu da vardı. Bu yoktu galiba. Tiger kıyafeti, evet. Bunu ayırmışlar aynı. Flame kıyafeti. Can kıyafeti ve bunlar vardı. Neyse. Şimdi boardlara geçelim. Yani kaykaylara. Ee, evet arkadaşlar, bunu yoldan alabilirsiniz. Bakın şurada. Bir de bunu az önce gösterdiğim o yerde yok mu? Bakın buradan alabilirsiniz. Kasarak beşinci aşamaya geçerek. Evet, bu da günlük şeylerden alınıyor. Ben girmemişim o yüzden. Bu arada arkadaşlar günü, günü ben arkaya yaptığımdan dolayı böyle görünüyor. Siz de um, kaç gün göründüğünü bilmiyorum ama um, bugün um, on, on ikisi, evet on ikisi galiba. Evet, on ikisiydi, evet. Oyun biraz dondu. Sesi gitti. Evet, bir de e, bu kaykayımız var. Evet, az önce gösterdiğim bu kaykaydı arkadaşlar. Arkasından gökkuşağı çıkarıyor böyle gördüğünüz üzere. Bu da böyle e, özel güçlü olan bir şey. Viking kıyafetinin bu. Bu kaykayı da sizin için aldım. Bir de bulutlu bir kaykayımız var. Çok güzel. Evet. Bende olan kaykayları beni beğeniyorum. Gördüğünüz üzere. Evet, bir de bu, bu vardı. Evet, bu kaykaylar vardı. Yanlışlıkla buraya girdim. Neyse. Evet, başka kaykay gelme, gelmeyecekmiş. Neyse. Evet arkadaşlar. Benim videom buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Oyun biraz dondu. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben oyunu düzeltip. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. <laughs> Son kez diyorum, neyse.